Merhaba arkadaşlar, size bugün YouTube kanalına da YouTube kanalınızda ücretsiz müziği nasıl arka planda dinlersiniz onu göstereceğim. E, tamamen uygulama ücretsiz, internetiniz olduğu sürece e, arka planda izleyebilirsiniz. E, öncelikle Chrome uygulamasına giriyorsunuz. Chrome uygulamasına girdiğiniz zaman burada masaüstü, masaüstü üç nokta olan yere masaüstü seçeneğine basın. Daha sonra buradan masaüstü sitesine tıklayın. Burada gördüğünüz gibi internet açıldı. Yani YouTube'un e, hangi şarkıya veya videoya tıkladığınız zaman burada açın. Açtıktan sonra ekranı kapatın. Kapattıktan sonra tekrardan açın. Burada ücretsiz bir şekilde arka planda izleyebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böylelikle arka planda çalıştırabilirsiniz. Bak. Bak değiştirdim mesela şu an. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir daha anlatıyorum. Belki videoyu bir elimle telefonu tutup bir elimle e, telefonu şey yaptığım için belki anlayamamış bilir, olabilirsiniz. Onun için tekrardan çekiyorum bu videoyu. Öncelikle Chrome uygulamasına giriyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Chrome uygulamasına girdiğiniz zaman internet tarayıcısına YouTube'u açıyorsunuz. Eğer sizde YouTube direkt uygulama olarak açılıyorsa YouTube'un üzerine tıklayın. Burada gruptan yeni bir sekme olarak açın. Tamam mı? Bu telefonda direkt açıldığı için böyle gösteriyorum. Şimdi bunu ne yapacaktık arkadaşlar? üç nokta olan e, alt alta olan yere tıklıyorduk. Sonra e, masaüstü simgesine tıklıyorduk. Buradan da açılmasını bekliyorduk. Açıldıktan sonra buradan herhangi bir müzik varsa açalım.
Evet, açılsın tabii, biraz bekleyeceğiz. Açılmasını ilk önce açılmasını bekleyin mutlaka. Şu an açıldı mı? Açıldıktan sonra ekranı kapatın. E, güç tuşuna basın yani. Sonra tekrardan basın. Buradan müzikleri rahatlıkla dinleyebilirsiniz veya değiştirebilirsiniz. Umarım video sizin için yararlı olmuştur. Lütfen kanalıma abone olmayı, yorum atmayı, beğeni atmayı lütfen unutmayın. Eğer e, anlamadığınız yer var ise veya ben anlatamadıysam lütfen yorumlarda belirtin.